Men kâle estağfirullah lezî lâ ilâhe illâ huve'r-rahmânir-rahîm el hayyel kayyûm ellezî lâ yemûtu ve etûbü ileyhi rabbiğfirli 25 merre ve fî rivâyet 27 merre. Oturun. Yavaş olun. Bu sizin hepinize lazım. Şimdi şunu öğrenmezsiniz, amel etmezsiniz, öyle bir fatura çıkar başınıza, bir bela gelir, parayla baş edemezsiniz. Parayla baş edemez bak. En son model araba darmadağın oluyor. Yani ondan sonra cana da geliyor, mala da geliyor yani. Telafisi olmayan belalar geliyor. Lütfen. Ben size ne diyorsam onunla amel edin, kurtulacaksınız. Diyor ki bu hadis-i şerif, her kim bu istiğfarı 25 kere, bir rivayet 27 kere. Yani iki taneden ne olur? 27'yi alalım ya. İki taneden ne zarar? 27 kere yapar. Ba'de subh, ba'del asr. Sabah namazından sonra bir de ikindiden sonra. Ama bir rivayet ben gördüm, günde bir kere de olsa kurtarır. Ama işi sağlam, garanti, çift dikiş yapalım diyorsanız, hem sabah namazından sonra yapın, hem ikinden sonra yapın. Bu istiğfarı. Ne olur? Lem yara fî nefsi ve lâ fî ehli ve lâ fî dâri ve lâ fil beledillezî ve fî mâ yekrehu. Bu adam ne canında, ne hanımında, çoluğunda, çocuğunda, ne evinde, ne mahallesinde, ne de bulunduğu, yaşadığı şehirde yani istemediği hiçbir şey görmez. Allah Allah. Yani bu öyle bir şey ki lütfen siz sigorta olun. Siz siperi sahip.